Biz ince
Ve yaklaşık 3 metre var. Şeyin uzunluğu rampanın. Çünkü 1 metre yükseltide yaklaşık 16 metre. Şu bayrak direği var aslında, o da çok uygun değil. Geldiği zaman orayı önüne engel olmaması lazım.
Burada fark oluşmuş.
Çok homojen değil yani şeyi.
Buradan sonra burada yine.
O da sayın belediyemizin şeyi.
Zaten direkt
Ülke nüfusumuzun aşağı yukarı %12'sini engelli vatandaşlarımız teşkil etmekte. Devletimizin imkanlar ölçüsünde engelli vatandaşlarımıza tanımış oldukları bir takım haklar var. İşte özel ve resmi bakım merkezlerindeki sayıların artışı, 2022 sayılı yasaya göre engellilere tanınan maaş hakkı, kamu kurum ve kuruluşlarında engelli vatandaşlarımızın istihdam için özel kontenjanların ayrılması ve hayatın başka alanlarında çeşitli imkanların tanınmış olması. Yine yanılmış olmuyorsam şu anda mecliste görüşülmekte olan bu torba yasada engelli vatandaşlarımıza tanınan hatırı sayılır da bir takım imkanların olduğunu basın yayın aracılığıyla takip ediyoruz. Tabii ki tanınan bu imkanların, tanınan bu hakların bir anlam ifade edebilmesi, bir değer kazanabilmesi için erişilebilirlikle uyumlu hale gelmesi gerekiyor ki bir anlam ifade etsin. Malumlarınız olduğu üzere 2005 yılında 5378 sayılı bir Engelliler Kanunumuz yayımlandı. Bu kanun gereğince yaşadığımız şehirdeki, yaşadığımız ülkedeki açık ve kapalı alanların, kamuya ait olan yerlerin, halkımızın gidip gelebileceği toplu yaşam alanlarının engellilerin erişilebilirliğine uygun hale getirilmesi gerekiyor. Bunun için bu kanuna istinaden ilimizde bir komisyon oluşturuldu.